11 Ağustos 1968'de Aydın'ın Nazilli ilçesinde doğan Özlem Kahyaoğulları, 1988'de Selçuk Üniversitesi Makine Resim Konstrüksiyon bölümünden mezun oldu. Kentte faaliyet gösteren Vansa AŞ'de çalışmaya başladı. Daha sonra şirketin kurucusu Şefik Çerçioğlu'nun sanayici oğlu Ercan Çerçioğlu ile evlenip bugünkü soy ismini aldı. Bir süre eşiyle birlikte New York'ta yaşadı ve 3 Kasım 2002 genel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Aydın Milletvekili oldu. 22 Temmuz 2007 tarihinde yapılan seçimlerde de aynı görevini sürdürdü. 2009 yerel seçimlerinde ise milletvekili olduğu kentin bu kez belediye başkanı olarak seçildi. Milliyetçi Hareket Partisi ve AKP'li adaylarla başa baş götürdüğü seçimde yaklaşık 600 oy farkla ve %26'lık oranla seçimi kazandı. Bu sonuçla birlikte o dönem henüz Büyükşehir Belediyesi olmayan kentin ilk kadın belediye başkanı olmuş oldu. Kısa süre içerisinde özellikle kırsal kesimlere yönelik yatırımları, tarım destekleri ve sosyal projeleriyle güçlü bir yerel yönetici portresi çizdi. Halk arasında Topuklu Efe lakabıyla anılmaya başlandı. Aydın'ın 2012'de Büyükşehir Belediyesi olmasının ardından 2014 yerel seçimlerinde Aydın'ın ilk Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçilme başarısı gösterdi. Bu kez oyunu %53-94'e yükseltti ve en yakın AKP'li rakibine yaklaşık 70 bin oyluk bir fark attı. Benzer bir başarıyı 2024'teki son yerel seçimlerde de %50'nin üzerinde oy alarak gösterdi. Parti içinde ulusalcı kimliğiyle tanınan Çerçioğlu, eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın isimler arasında yer alıyordu. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in 2024'te Çerçioğlu'nu aday göstermeyebileceği iddia edilmiş, parti yönetimi ise Aydın'daki kritik dengeleri dikkate alarak Çerçioğlu'nun adaylığında karar kalmıştı. Siyasi kulislerde ise geçen yıl adaylığı en son açıklanan belediye başkanları arasında yer alan Çerçioğlu ile yeni CHP yönetimi arasında adaylık tartışmaları sırasında gerginlik yaşandığı, Çerçioğlu'nun partide yalnızlaştığı iddiaları da konuşuluyordu. Özlem Çerçioğlu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtiniz. Güncel olayları takip etmek için bizi takip etmeyi ve videoyu beğenerek paylaşmayı unutmayın.